Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler deyiz elhamdülillah. Rabbimize şükürler olsun arkadaşlar. Dün akşam eşimin doğum günü var demiştim. Sizlere videolar çekmiştim. Onları inşallah Özge editleyip sizlerle paylaşacaktır. Ee, bu sabah kalktık eşimle. Şimdi açılışımızı yaptık. Ee, az sonra Dereköse'ye gideceğiz. Orada kayınvalideme yemekler hazırladım. Sabah çekimini yaptım sizlere açılış yapmadan önce. Çekil, açılışımı sonra yaparım dedim. Çünkü e, daha yeni kalkmıştım. Hem kahvaltı hazırlayıp hem onları hazırlamıştım. Güzel yemeklerden çekimler yapmıştık sizlere eşimle. Buradan da tam giderken e, açılışım yapayım dedim arkadaşlar. E, her iki üç günde biz aşağı yukarı eşimle e, nereye gidersek gidelim onlara bir yemek yapıp böyle kavanozlara koyup onları bırakıyoruz. Onları iki üç gün yetiyor. Kayınpederim zaten bir yerlere gidip gelirken oradan da bir şeyler alıyor. O şekilde yiyorlar. Buraya gelmiyorlar arkadaşlar. Çünkü evin etrafında malzemeler var diye gelmiyorlar ve üst katta çok sıcak. Burada da e, tabii ki herkes kendi evinde istediği gibi rahat ettiği içinden burada kalamıyorlar. Onun için hem köyde iyiler, e, dolaşıyorlar, evin etrafında hava alıyorlar. Onlar için iyi oluyor yani. Oradan sonra köye gideceğiz inşallah arkadaşlar. Köyde de birkaç gün kalacağım işte biraz e, dilek falan gitme zaman geliyor. O falan gitmeden birlikte biraz daha kalalım dedik. Sonracığıma toplanacaklar var, fasulyeler, bir şeyler. Daha mısır doğru düzgün hiç yemedik, bir mısır böyle bir kavuramadık. Annemlerin mısırları daha yeni oluyor. Oldular yani. Şimdi biraz oralara gideceğiz. Birkaç gün oralarda kalacağız arkadaşlar. Ee, bakalım ilerleyen saatlerde ne olur. Bir de her bugün eşim şeye gidecek bugün. Bizim köyde Özlem sizler için çekim yapmıştı biliyorsunuz. Ee, rahatsız bir kardeşimiz vardı, Şenol kardeşimiz. Ee, Özlem güzel onu sizlere çekim yapıp paylaşmıştı. Genelde hepiniz zaten görmüşsünüzdür. Ee, onu da şimdi eşim alacak. Ee, Allah razı olsun birkaç kardeşimiz yardım etmişler. Fatma Aslan kardeşim de dahil. Ee, herhalde bir, biraz bir yardımcı olmuşlar kendilerinden. Allah razı olsun. İsimlerini daha hepsini bilmiyorum ama Fatma Aslan kardeşimin e, Özlem'e e, yazdığını biliyorum. Özlem dedi anne abla, anne Fatma abla da yazmış bana e, şey yaptı diye, mesaj attı diye. Allah razı olsun gönderen herkesin arkadaşlar. İnsan ne yaparsa kendisi için yapar. Onunla gideceğiz inşallah ahirete. Eşimle onlar bugün hem alışveriş yapacaklar hem bakalım bir bakacaklar. Ee, onun için eşim köye gittiğinde hemen onu alıp e, getirecek. Onun için gidiyoruz şimdi namaz olmadan. Artık namazı Dereküsler'den kılarım, köyde kılarım. Artık önüme nerede denk gelirse arkadaşlar. İlerleyen saatlerde, zamanlarda görüşürüz inşallah. Ne yapıyoruz eşim?
Annemlere yemek hazırlıyoruz.
Yemek hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir taraftan kahvaltı hazırlıyoruz. Bir taraftan da köye gideceğiz az sonra. Onun içinden e, annemin yemeğini hazırlıyorum.
Ee, sordum sabah ne pişireyim diye, sulu bir şey olsun dedi. Baktım biraz da buzlukta tavuk göğsü var arkadaşlar. Onu çıkarttım hemen. Ee, onda biraz patates vardı, onu doğradım. Ondan sonracığıma böyle sebze atıyorum şimdi içine soğan, patates, man, domates, biber. Bunları doğrayıp şöyle bir soteleyip şöyle azıcık su atacağım. Çünkü sulu yemek seviyor. Sulu yemek yiyor arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yaparken o da hemen pişsin. Ondan sonra da hemen bir şehriyeli pilav yapacağım. Tel şehriyeli pilav. Bunun yanına onu da onunla birlikte yer diye.
O, on, on, onu da babam çok sevdiği için pilavı.
Bu şekilde hemen onları bir hazırlayayım dedim arkadaşlar. Böyle azıcık çok az melemen yaptım kendime. Çünkü neyi Necdet ben yemeyeceğim dedi. Bakın şöyle domatesi karıştırıverdim. Ee, çayımızı.
Bu ara bu arada sultanım benim menemeni yumurtasız.
Evet, yumurtası seviyorum ben. Yumurtayı haşladık çünkü. Yumurtası seviyorum melemeni. Ee, ne bileyim bilmiyorum, öyle seviyorum. Bakın çayımız da demlendi. Necdet de sabah kalktı, arabayı yıkadı arkadaşlar.
Sabah yedi buçukta başladım temizliğe, onda bitti. İki buçuk saat.
Araba öyle bir sabah ritmine başladık yani. Bakalım ilerleyen saatlerde ne yapacağız? Bugün köye çıkacağız. Hep inşallah yavaş yavaş çekeceğiz arkadaşlar. Hayırlısıyla.
Evet arkadaşlar, ben neredeyim? Yine köydeyim. Yine geldim güzel köyüme. Evet arkadaşlar, şöyle bir çekeyim. Aşağıya indim. Annemler şu anda biri fındık temizliyor, biri fasulye temizliyor. Oradan bez düşmüş aşağıya, onu alırım şimdi. Ben de mutfağa girdim arkadaşlar. Hemen akşam için yemeğimi hazır edeyim dedim. Acıktım da bu arada. Eşim de biliyorsunuz, o söylemiştim sizlere. Yardım gönderen e, arkadaşımıza, Şenol kardeşimiz aldı. Yence'ye getirdi o da. E, bakacaklar bakalım. Hem bir alışveriş eksikleri falan varsa onları alacaklar birlikte. Bu şekilde bakalım ne olacak, ne gidecek. Şöyle bir buzluğumda zılpıt varmış bakın. Onu güzel yaptım, yumurtalı böyle baharatlı falan. E, şimdi de güzel e, annemin böyle, anneme biliyorsunuz tarhana yapmıştık. Yaş tarhana, bakın çok güzel oldu. Bunu çıkan hafta sermiştik. Bunu şimdi e, bakacağım bakayım ne hale geldi. Şimdi birkaç günden beri yoktum. Şimdi tarhanamı pişiriyorum. Az böyle domatesi iyice bir ezdim içine, çok güzel. Şu an artık tam domatesin mevsimi. Köy domatesi annem bahçeden almış getirmiş. Bu şekilde bakalım şey yapıp annemlerin yanına ineceğim aşağı. Fındık, fasulye bir şeyler temizlemek için. Böyle bir yemeğimi hazır edeyim dedim. Sevgili arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? İzine gelenler var mı? İzinler nasıl geçti? Bana anlatırsanız sevinirim. Şöyle mutfağın camından sizlere dışarı çekeyim. E, veya insanlar şu ara fındık topluyor. Biliyorum şu anda Karadeniz bölgesinde mutlaka fındık topluyordur. Allah herkese kolay, kolaylık versin inşallah. Kolay değil inanın. E, fındık toplamak da farklı bir şey yani. Ama ne yapalım işte, uğraşmadan işte ekmek girmiyor. Şimdi buna sıcak su döküp tarhanayı da içine dökeceğim arkadaşlar. Kıvamına göre ayarlayacağım. Çok az bir salça koydum. Çok azdı. Bakalım tadıyla tuzuyla inşallah Allah yemeği nasip eder cümlemize. Şöyle bir de aşağı çekeyim size mutfağımın camında. Tabii ki mutfağın camı çok kirlendi. İnşallah e, yarın ya da bir gün artık buralardayım. Temizlerim inşallah arkadaşlar. Artık yapacaklarımı yaparım yavaş yavaş. Arkadaşlar ben annemlere geldim. Herkes bir tarafta bir şey yapıyor. Şurada işlenecek fasulye, beyaz kurular vardı. Onları işledik. Bahçeden şunları getirmişler. Biraz domates, <laughs> birkaç patlıcan. Şurada işlenmiş fındık. Babam bir taraftan fındık işliyor. Böyle arkadaşlar. Babam burada işliyor. Biraz burası kapalı. E, nefes alamıyorum burada diye. Ben de aldım. Şurada bir taraftan işliyorum. Böyle arkadaşlar, herkes böyle bir, bir şeyler toparlama derdinde. Şurada temiz havada oturdum. Ben de bir taraftan şey yapıyorum. Çünkü ben Çaycuma'dayken güzel beyaz toplamışlar fındıkları. Ee, Hava da yağmıştı biliyorsunuz. Şu güllerime bayılıyorum şurada. Sizlerle şöyle bir bahçeye inelim. Biraz bir hava alalım, bir gezelim. Şuraya açık bırakmayayım, annem bana kızar şimdi. Geldiğim belli eder bana. Bakalım şöyle bir inelim arkadaşlar. Şöyle bir bahçede ne var ne yok. Ee, mısır yarın akşam artık mısır pişirir, mısır yaparız. İşte Dilek aradı, teyze gel biraz yemek yiyelim diye. Dedim ben yemek yaptım teyzesinin. Annemle babamı da indirdim. Şimdi onları da doyurdum. Şimdi namazımızı kıldık arkadaşlar. Fındık işliyoruz oturduğumuz yerde. Güzel doluyor. Seviyorum ben böyle bir şeyler yapmayı. Evet, geçenlerde burayı göstermiştim sizlere. Annem Ömer'le. Ömer'e demiştim ki oğlum bu ne demiştim. Annen ne gurke demişti. Şuna bak. Şunu kopart oğlum dedim. Hayır annen o çok küçük daha dedi yavrum. Ömer bak gurkeler büyüdü oğlum. Gurkeler büyüdü. Önünü. Yani şöyle kopartmak yemekten fazla şöyle bakmak var ya, beni bayılıyorum ya. Eninin güzelleri. Biz maalesef burada böyle bahçede salatalıklar, bunlar aklımıza gelmiyor. Birisi satarken biz yine alıyoruz. Bakın bunlar burada yiyemedikçe sapsarı sararmışlar bakın. Bakın çünkü zaman yok. Aşağı gidiyoruz, yukarı gidiyoruz. Bir de bu ara bizim eniştemiz var. Sürekli bir şeyler getiriyor. Ondan da alıyoruz. <laughs> Bakın şunu. Dediğim gibi salatalıklar bahçede kartoluyor, yemeye zamanımız yok. Neyse. Şöyle. Bakın hep sararmışlar arkadaşlar. Bakın şu da öyle. Keza şunlar da öyle. Anam canlarım benim. Ay şuna bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Tövbe maşallah subhanallah. Ama tabii ki kartalmışlar. Böyle şurada da var. Şurada domates düşmüş. Bu biberler pek güzel değil de aşağıdakiler çok güzel. Yani burada bakın böyle. E, yine de böyle elimizi attığımızda böyle alacak bir şeyler var. Kıyıda köşede domatesler var. Onu da toplamamız lazım. Artık erikler, can erikleri gitti arkadaşlar. Şu çeri domates. E, bu yakın zamanda kızarır burada. Mısırlar artık bayağı oldu. Şöyle bakayım, evet çok güzel olmuş. Bunları artık yarın akşam ateş yapar. Ateş yakar, hem pişiririz hem de kavururuz inşallah. Bu akşam zaman yok, hiç canım çekmiyor. Şöyle biberler arkadaşlar. Geçenlerde bu fasulyeyi burada Dilek'le toplamıştık biliyorsunuz. Ee, anneme buzlu bir şeyler koymuştuk. Ya da yok, konserve yapmıştık arkadaşlar. Anneme kavanozlara konserve yapmıştım. Şimdi tekrar tepelerinden dökmüş. Bir de aşağıdaki olmuşları da topluyor bu ara annem. Sürekli bakın burada olanlar da var. Böyle bu kuruyanlar toplanıyor.
Bir ara ben de ineyim buraya da şu kuruları toplayıvereyim. O genelde aşağılara gidiyor. Artık bunlar böyle az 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 böyle olanlar, aşağıdan olanlar, yukarıdan olanlar böyle bir toplamaya geçiyor, geçiliyor arkadaşlar. Köylerde iş bitmiyor. Ha ama gerçekten güzel insana vakit geçiyor. Yani boş boş oturup ne yapacaksınız ki? Ne yapacaksın yani, otur otur nereye kadar? E, hiçbir şey yapmayınca da olmuyor. Bakın sizlere böyle güzel bahçeden bir çekim yaptım. Mısırlar çok güzel gördüğünüz üzere. Her yerde e, şey incir ağacı, fındık ağacımız, ufak tefek bir şeyler. Ay, şuna olmuş bak, şunları görmedim ben. Ay canlarım benim. Tüm çirkin şeyler maşallah, subhanallah. Bakın şurada pazı var. Ayağınızı nereye atsanız bir şey var arkadaşlar. Allah güle güle yemeği nasip etsin inşallah. Şöyle dediğimiz gibi. Ay bak kıyıda köşede domatesler de var, orada olmuşlar. Her yer zaten şimdi şu anda domates. Annem beyaz domatesler var aşağıda dedi. Onları onu toplayıp güzel kavanozlara böyle melem gibi koyuvereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi yapacak iş çok. Ben artık bir haftadan fazla buradayım inşallah. Allah izin verirse. Bu toplanacakları böyle toplayıp annemlere güzel halledivereceğim arkadaşlar. Çünkü yaşlı insanlar gerçekten of of yapmayınca olmuyor işte, ne yaparsınız. Yapmayın deseniz olmuyor. Yapmasanız olmuyor. Böyle bakalım şimdi tekrar ben fındığı temizlemeye devam. Özgeciğim aşure yapmış yavrucuğum. Güzel kızım, ellerine sağlık. Allah razı olsun. Eli kolunu dert görmesin. İlerleyen zamanda önümüzdeki haftam olur. Ne, ne zaman olur bilmiyorum. Ben de burada bir aşure yapıp Kur'an okutacağım inşallah. Sizlere de güzel çekimler yaparım arkadaşlar. Allah yapanların bütün Kur'anlarını, niyetlerini kabul etsin inşallah sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu anda annemlerin evinin altı var biliyorsunuz. Ee, çıkan sene ablamla buraya doğru ikimiz şey çeke çeke gitmiştik arkadaşlar biliyorsunuz. Bu sene buraya üçüncü inişimine e, böyle gelesim bile gelmiyor inanın. Buraya her gelsem burada ikimiz birlikte böyle yüzümüzü çeke çeke giderdik. Derdi ki sevgili kardeşimin sevgili takipçileri derdi size. Onun için böyle her gelsem bura böyle içimi buruk oluyor. Şu anda ben gidiyorum böyle biraz böyle bir dolaşayım dedim. Annem az önce babam dedi kızım orada nohutlar var, onları yarın sabah onları çıkaracağız dedi. Dedim baba siz yarın sabaha onu bırakmayayım ben. Onlara bırakmayayım dedim. Şimdi bakalım çıkarabildiğim kadar çıkarayım da çıkaramadığım onlar çıkarır. Şöyle bir ineyim dedim arkadaşlar. Fındık veya bir kofa fındığı temizledim. Necdet de eve çıktı. Geldiler Şenol kardeşle gitmişler. İşlerini görmüşler gelmişler.
Ben de bakayım şimdi burada bir nohut toplayacağım arkadaşlar. E, bakayım toplayabileceğim. Babama dedim ki ben onu yarım saate toplarım dedim. Bakalım ben onu yarım saate toplayabilecek miyim? İnşallah toplarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi annemin mısırları böyle boydan boya beyaz mısırımız var. Daha yeşiller, daha yeni yeni oldular. Yarın biraz mısır pişirip mısır kavurmak niyetimiz inşallah. Şöyle bir çekim yapayım sizlere böyle. İçlerinde böyle domatesler de var, böyle güzel güzel, bakar mısınız? Hep yukarıda da var. Bunları böyle toplayıp buna güzel melemen yapacağım. Tabii ki fasulyeler çok var mısırların aralarında. Bu toprak bizim çok verimli arkadaşlar. Bakın bu fasulye geçen de toplamıştık. Tekrar dökmüş maşallah. Ama şey fazla kalmamış. Kuruyanları da annem topluyor zaten. E yine bir sepet toplamış. Az önce temizledik. Bunu da içledik. Benim geldiğimde zaten az bir şey kalmıştı. Bu şekilde sevgili arkadaşlar, yani köyde işler bitmiyor. Bakın misiller kendilerini çekememişler. O kadar uzamışlar ki. Diyor ki annem mısırlar kendilerini de çekememişler. Aşağı göçmüşler diyor. Göçerler tabii ki. Bakla misirin içinde, misir baklanın içinde. Hepsi biri biri karman karışık arkadaşlar. Annem çok karışık ekiyor bir şeyleri. Bakın yine biberleri büyümüş. Toplamam lazım. Ona, onu turşu yaparım bari. Mısırlar yine böyle yüz bin kere maşallah subhanallah. Yani ben artık burada epey bir zaman bunlarla uğraşacağım inşallah arkadaşlar. Toplayıvereceğim artık. Ne olacaksa yapılacak. Bakalım inşallah.
Arkadaşlar.
Nohutlara ulaştım. Ee, çok şükür. Bakın böyle buraya nohut ekmişler. Şöyle seyrek seyrek bitmiş. Şöyle çıkır çıkır var hemen onları. İşte ne yapacaksın arkadaşlar. Yani annemle babam her şeyi bir merak ediyorlar. Aslında hiç de doğru düzgün dökmemiş. Böyle şey şey olmuşlar. İşleri bomboş. Babama dedim ki baba ben onu yarım saatte toplarım dedim. Ha, yarım saatte nereye toplayacağım? Bir sürü yer var. Neyse bakalım. Yarım saatte olmaz, bir saatte olur. Ne yapalım yani? Zaten seyrek, bakar mısınız? Yukarı doğru var. Şimdi ben telefonu bıraktım anda bir girişirim ona. Alt taraflar seyrek, üst taraflarda var. Buraları güzel bir girişirim arkadaşlar inşallah. Köşelerde kirenler var. Her yer kirenler kuruya kalmış. Aslında marmelada yapacaktım ama bakın kirenler birden dökülmüş. Ah, ah. Onu yapacağım diyorum olmuyor. Bunu yapacağım diyorum olmuyor. Aslında daha vardır ağaçlarda herhalde şu tarafta filan. Toplarım inşallah gitmeden. Bakalım inşallah sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
An itibariyle burada bir sürü nohut vardı. Yaklaşık kırk dakikanın içinde böyle çoğu görünen yerleri aldım. Çok az yerler var. Artık oranları annemle babam temizlerler. Onlar ne yaparsak yapalım. Arkamızdan mutlaka bir bakıyorlar. Çünkü şöyle gözden kaçmışlar oluyor. İçinde nohut olmayanlar kaldı. Şöyle kırk dakikada buraya hallettim. Bakın nohutları böyle buraya koyuverdim. Onları babamla annem yarın halleder inşallah arkadaşlar. Bakın beyaz da çıktı. Yok mu derken beyaz da var yani. Uh, yoruldum arkadaşlar. İnanın şimdi akşam namazı olacak neredeyse. Artık ben yavaş yavaş gideyim. Ah, buralarda dediğim gibi çok az birkaç böyle birkaç parça var şöyle. Onları onları alır çünkü ben çoğunu göz yiyenleri aldım arkadaşlar. Bakalım inşallah gidiyorum ben artık. Ama inanın çok yoruldum. Sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Sabahtır sizlere bayağı bir vlog çektim. Ee, inanın e, epey bir şeyler yaptım bugün. Çok yoğun geçti günüm. Ee, sabah kalktığımdan itibaren kayınvalideme yaptığım yemekler, dere köselere uğramamız, kayınvalidemi doyurdum, yemeklerine bıraktım. Ondan sonra buraya geldim arkadaşlar. Geldiğimde annem fasulye temizliyordu. Eşim de dediğim gibi bir arkadaşımızın işlerini halletmeye gitmişti. Onlarla fasulye temizledim. Tekrar çıktım, yemek yaptım arkadaşlar. Yaptığım yemekleri de gösterdim sizlere. Annemle babamla doyurdum. Sonracığıma tam bir kova fındığı temizledim. Fındığı temizlerken babam dedi ki, kızım yarın sabah nohutu toplayacağız dedi. Ben de baba dedim akşamdan toplasak olmaz mı dedim. O da kızım biz sabahları yapıyoruz. İşte akşamları böyle yorgun düşüyoruz annene dedi. İyi tamam dedim. Sonra fındığı temizledim. Dedim ki hadi Fatma sen aşağı bir git bakayım koşa koşa. Koşa koşa geldim arkadaşlar. Yarım saate yaparım dedim ama bayağı büyükmüş. kırk dakikada toparladım. Dediğim gibi iki şeyler var, onları alır onlar. Zaten ben en iyisini de yapsam ondan mutlaka arkamı gezerler. Bu şekilde arkadaşlar çok teşekkür ederim ben güzel mesajlarınız için. Allah razı olsun. Ben bahçeden doğru artık <laughs> eve doğru gidiyorum. Bakın kıpırmızı olmuşum. Ama çalışmak güzel, hareket gerçekten insanı rahatlatıyor. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Güzel mesajlarınız için Allah razı olsun hepinizden de. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.